Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bir önceki videoda 100 beğeniye ulaşmamı sağladınız. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Aynı şekilde devam ediyorum. Sinyal veren hisseler. Yeni olanlar için hızlıca bir açıklama yapayım. Trendin yukarı mı aşağı mı olduğunu söyleyeceğim. Destek direnç vereceğim. Hızlıca geçmeye çalışacağım. Dikkatli takip edin. Detaylı aramada sadece bir tane hisse çıktı. Doğuk bu geçenlerde de çıkmıştı, hatırlıyorum. Çizmişim hatta, buralardan satış yeme ihtimali olabilir. Özellikle şu 6.25'in üstünde kalıcı olursa şurada çanağımız var. Çanak hedefini göstereyim. Şuraya kadar gidebilir demişimdir. %100 demişimdir. 9-9.5 arasına gitme ihtimali olur ama 6.25'in üstünde kalıcı olursa. Ben yine destek de vereyim şöyle yakından. 5.85'in üstünde trend hala devam ediyor. 5.85'in altına giderse destek orası, trend aşağı dönebilir arkadaşlar. <clears throat> Bakalım, ses kontrol güzel. Diğer taramamıza bakalım. Neler çıkacak? Bunda biraz fazla çıktı arkadaşlar. 51 tane, şöyle geçiyorum hızlıca. Videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla çıkarsa grafikleri açmayacağım. Az çıkarsa inceleriz. Bollinger'e bakalım. 6 tane <laughs> çıktı. Akol'dan başlıyorum. Biraz internet yavaş galiba. Durdura durdura yapacağım. Akol'a şöyle bir baktığımızda son işlem gününde al vermiş galiba arkadaşlar. Yakından inceleyelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil yakmış. Şuraya destek alabiliriz. 22.15. Onun altında 21.40 var. En aşağıda da 19.22 var. Orası bayağı aşağı. 34.16'yı görmüş bir kağıt arkadaşlar. Geçelim. Konya var. Konya Çimento. Konya'da daha önce destek vermişim. Bu destek çalışmış gibi 740 bölgesi. Daha yakın destek de vereyim şöyle. 850'nin altında sıkıntı olabilir Konya'da arkadaşlar. 850. Daha önce 1789 civarını görmüş bir kağıt Konya'da. Batı Çim var. Çimentolar var. Dikkat çekiyor çimentolar. Batı Çim'de çok fazla destek var. Şöyle ilk önce bu da son işlem gününde al vermiş. Bir 12.10'u destek verebilirim. Altında 11.60, 10.96, 10.36 var. Daha önce 18.71'i görmüş bir kağıt arkadaşlar. Pagyo var arkadaşlar. Pagyo çıkmış bir de.
Bu da ilginç bir durumda. Yani şu anda al vermemiş ama Pagyo şöyle bir baktığımızda artı tarafa geçmiş, tavana yakın gitmiş. 6.15'in üstünde olumlu diyebiliriz. 6.15'in üstünde kaldığı sürece 7.86'yı görmüş bir kağıt 6.01, 5.77, 5.77, 5.22'de destekler arkadaşlar. Şu bölgede bir dip yapısı oluşturması güzel. 1, 2, 3, 4 kere dip yapmış burada. 6 bölgesi kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Megap var arkadaşlar, ona da bakalım. Buna epey bir şeyler çizmişim Megap'a. Şöyle bir temizlik yapalım. Evet, al durumunda epeydir. Epeydir al durumunda. Kaçı görmüş en yüksek? Şöyle rengini de değiştirelim. 11.95'i görmüş bir kağıt arkadaşlar. Şöyle bir tane destek vereceğim. Birkaç tane vereyim hatta. Şurası. Aralarda çok mesafe var da 7.13, 6.53, 5.38 bölgelerini görmüş bir kağıt. Ama trend indikatörüne baktığımızda 7.60'ın üstünde olumlu görülüyor arkadaşlar. Bakalım. Daha önce 12 civarını görmüş bir kağıdımız Megap'ta arkadaşlar. <clears throat> Ekiz'e bakalım. Evet, internet biraz hızlandı. Hemen geldi. 21.50 ile 17 civarını görmüş bir kağıt arkadaşlar. Ama hızlı geldiği gibi hızlı da çıkabilir, inebilir. Burada birkaç örnek vermişim. Şurada bir dip yapısı oluşturmuş. Fena değil ama şurası çalışmış mesela. Tabi silkeleme de olmuş normalde şurası. Ama altına kadar sarkıtıp bir korkutmuşlar. Ben burayı alacağım. Sarktığı yeri. 5.50'de bir destek var ama bu tavan kapatmış arkadaşlar. Böyle kağıtlar. Normalde 30 Haziran'da al vermiş indikatöre göre. Bir tavan taban serisi yapmış. Bu tarz kağıtlar çok tehlikeli arkadaşlar. Ama al durumunda indikatöre göre 6.50'nin üstünde pozitif. Dediğim gibi 17 ve 21.5'u görmüş bir kağıt. Şu bölgelerde de çok direnç var. 9 bölgesi, 9-10 arası da bayağı bir direnç dolu arkadaşlar. Geçelim. Diğer Dead Cross'a geçtik. Dead Cross'ta ölümcül kesişme sat sinyali anlamına geliyor. Bir bakalım al kaç çıktı. İsfas çıktı. Evet. Yani indikatör şöyle sat vermemiş ama olumsuz bölgede. Kırmızı yakmamış. Hızlı hızlı çıkmış. Daha önce listeye girmiş miydi bu? Güzel bir yerden dönmüş.
Biraz tavan yapmış, sonra tekrar düşüşe geçmiş. Bunda belki şöyle bir şey olabilir mesela 14.48 yakınlarından bir denenip yatırım tavsiyesi olmadan 14.40'larda stop olmak şartıyla belki denenebilir. Daha önce ama birkaç tane tavan yaptığı için çok hızlı hareket etmeyebilir. 23.32'yi görmüş bir kağıt. Hani şurada tavan yapmış, tekrar yapar mı? Yani tavan yapmaya başladıktan sonra bir iki ay oyalıyor. Yani bir daha şöyle bir hareketi hemen yapar mı bilmiyorum ama bakalım. Şu anda 15.22. Trend aşağı dönmemiş ama biraz daha bu fiyatlarda kalırsa, yani 15.85'in üstüne atmazsa yakın zamanda kırmızı yakabilir indikatör. Durum bu. İSFAŞ'a bakalım. İSFAŞ trend aşağı devam. Biraz tehlikeli bir kağıt. 8 bit görünüşlü. Çok sert hareketler yapıyor. Diğer kağıtlara göre daha tehlikeli. 14-17'yi görmüş arkadaşlar. İndikatörü al dememiş. İndikatöre göre 15.77'nin üstü lazım diyor. 5.77 pardon. Ama şurada da destek olduğu için şuraya da bir bakayım. Şu aşağı çekeceğim. Şurası var fark ettiyseniz. Daha yakın bir yer var mı? Evet. 5 lira arkadaşlar. Hani denemek isteyenler için. Çünkü indikatör yukarı dönmesini bekleyince trend 5.77 lazım. Hani biraz daha primli almış oluyorsunuz. Ama o tercih meselesi. Düşen bıçağı tutacağım diyorsanız da 5'in altında stop olmak lazım. Mesela 5.05'e gelir mesela. 4.90'da stop olursun gibi. %2-3 altına stop olmak lazım. Yani zararına satmak lazım ki. Çünkü stop olmazsanız aşağısı daha da 4'lere 3'lere kadar inme ihtimali var. Güç endeksine baktığımızda da fena bir yerde değil. Yani fiyat düşmeye ya da yataya eğilimliyken RSI fark ettiyseniz şöyle çizersek yukarıya doğru bir trend oluşturmaya başlamış. Bu da pozitif uyumsuzluk mu, negatif uyumsuzluk mu? Onu hatırlayamadım ama uyumsuzluk olunca fiyatla RSI arasında fiyat RSI'ye uyum sağlamaya başlar diye bir teori var. Onu da göz ardı etmeyelim. Bunu da kaydedeyim, böyle kalsın. Şimdi Golden Cross'a geçeceğiz. Golden Cross'ta da altın kesişme al sinyali oluyor. Ama biraz geç sinyal veriyor bunlar, bakalım. Bayağı bir prim yapmış olabilir. Evet, yapmış da. Evet, buna güzel bir çizgi çekmişim. Çizgide güzel çalışmış arkadaşlar. Hem de iki kere nokta atışı. Biraz aşağı sarkmış ama şu anda olumlu bölgede. Düşeni kırmış. Yani 10 Eylül'den gelen düşeni kırmış. 10 Eylül 2020'den gelen düşeni kırmış. Bunu olumlu görürüm. Şöyle bir stop bölgesi koyabilirim şuna mesela.
36'nın altı tehlikeli olur. Bir de şurası diyeceğim. 34,5. 34,5'un altı da tehlikeli. Onun üstünde kaldığı sürece trend yukarı. Şu anda indikatörde yukarı vermiş ama dediğim gibi geç sinyal veriyor. Golden Cross'ta hani uzun vadede al sinyali belli olmaz. Belki yeni bir rally başlayabilir. Uzun vade için al sinyali olduğu gibi. Böyle bir tavan tavan olur mu? Geçen sene 9. ayda olmuş. Kısmet diyelim. Durum bu. Arkadaşlar. Daha önce kaçı görmüş onu da söylemeyi unuttuk. 54 lirayı görmüş bir kağıt arkadaşlar. Şu anda 37.60 arkadaşlar. Durum bu şekilde. Geçelim. Eren ala bakalım. 9 tane çıktı arkadaşlar. Bunları biraz hızlıca geçelim. Ziraat, Kardemir, Zorlu, Anadolu, Batıçim, Baştaş, Tatgıda, Klimasan, Anele. Çimoku. İki tane çıktı. Kentle Serve. Hemen bakalım. Daha önce bir şeyler çizmişim ama şunu sileceğim. Şu en yüksek gördüğü yere bir bakalım. 597'yi görmüş bir kağıt. Kent. Evet. Burayı kullanacağım. Bunu direnç yaptım. Altında çünkü fiyat 235, 239'da direnç var. İndikatör hala al vermemiş. Daha önce 187'ye kadar düşmüş. Orası da destek olarak kullanabiliriz. Hani 270'in üstü daha mantıklı diyor indikatör. Ama bu da çok sert hareket eden, yani çok tavsiye etmediğim şeylerden. Bu tarz şeylere ben pek girmiyorum açıkçası. 600 civarını görmüş bir kağıt ama. Dikkatinizi çekerim. Serveye bakalım arkadaşlar. Çayımdan da içeyim, sesim gitti. <clears throat> Servede destek güzel tutmuş arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Desteği indirmemişler. Üstünden döndürmüş fiyatı. Çok güzel. Şuradaki yer. Ama bunu şuraya alacağım. Ben niye bu kadar aşağı çekmişim bunu? Noktayı alamadım mı şu? Evet, tam yerinden dönmüş arkadaşlar. Gördünüz mü? Nokta atışı. Çok güzel çalışmış yani şu. Ne zaman? 26 Ekim 2020'deki yer. Ama bu da çok sert hareket eden bir kağıt. Benim sevmediğim, beğenmediğim tarzlarda. Çok sert hareketleri var. Ama trend de yukarı. Trend indikatörüne göre 15.85, hadi 15.5'da diyebiliriz. 15.5'un üstünde olumlu, 15.5'un altında <clears throat> terse dönebilir. 13.46'da da desteğimiz var. Geçelim. MACD SAT var arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir 15 tane var. Şöyle göstereyim.
MACD'ye bakalım. 8 tane var arkadaşlar. Bunlar da Bimaş, İskenderun, Tekfen, Çimsa, Albaraka, Baştaş, Mega, Bayrak. Videoyu mümkün olduğunca 15-20 dakikada bitirmeye çalışacağım. Çok da uzatmak istemiyorum. O yüzden biraz daha az çıkarsa video şeylere, grafiklere bakacağım. Burada da bir 18 tane çıktı basit taramada arkadaşlar. Böyle bakabilirsiniz. Gözlemleyebilirsiniz haftaya ne oluyor. Durumları yorumlara yazabilirsiniz. MA20 var. Burada da 10 tane çıktı arkadaşlar. Bayağı değişik hisseler. Geçen haftaya göre çok değişik hisseler çıktı. Sadece MACD var. Bunda 9 tane. Evet, biraz benzer şeyler. Diğer taramalardan çıkanlara benziyor. Stokastik RSI var. RSI. 5 tane buna bakayım. Dogub'a bakmıştık galiba. Hemen yine tekrar bir kontrol edeyim. Evet. Buna bakmıştık. Koç Holding var. Evet, Koç Holding al vereli çok olmuş. Ama fiyatta çok şey gitmiyor. Yani yataya bağlamış. 18 12 ile 16.70 destekler arkadaşlar. İşte en son gördüğü yere de bir bakalım. 25.48'i görmüş bir kağıt arkadaşlar. 25.48'i görmüş. Ağır hareket eder Koç Holding bu tarz hisseler genelde. 18.80'in üstünde trend yukarı diyor indikatör. Diğer desteklerde söyledim arkadaşlar. Trend şu anda yukarıya devam. Yeşil. Onu da hani söylemedim ama anlamışsınızdır zaten. Bu indikatör bakın yeşil olduğunda trend yukarı demek. Ta ne zaman al vermiş 12 Mayıs'tan beri yukarıda mesela yüzde kaç kazandırmış. Geç şuradan yukarıdan alsam bile. Yani %8. Çünkü bunlar da yavaş hareket eder. NK İnşaat şirketi. Şu şeyi taşıyacağım. Niye buraya koymuşum anlamadım ama eski bir tepe mi? Evet. 9.79'u görmüş bir kağıt arkadaşlar. Şunu sileceğim. Bunu da kullanmayacağım. 9.79'u görmüş ve tam dirence yakın bir yerden satış yemiş. Ama trend yine de yukarı. Biz trend indikatörüne göre 8.85'in üstünde devam diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bir ihtimal var. Belki devam edebilir. Yine buna yaklaşıp yukarı. Ama dediğim gibi 9.79'un üstünde kalıcı olmadığı sürece sıkıntı. Direnç bölgelerine çok yakın satış yiyebilir buralardan. Burası mesela normalde alım yeri değil. 9.80-79'un üstü alım yeri. 9.79'un üstünde kalıcı olursa da 12-13 arasına gitme ihtimali var. Ama şu anda bir beklemek lazım bakalım. Elinde olanlar için de dediğim gibi 8.85'in üstünde kaldığı sürece trend normal görünüyor. Ereğli'ye bakalım.
Ereğli sat vermiş arkadaşlar. <clears throat> Pardon, sat konumunda. Pek bir şey diyemeyeceğim. Yine şuraya bir destek vereyim ama çok güvenmeyeceğim bu desteğe. 17.56 altında stop arkadaşlar. Daha önce 20.56'yı görmüş. Onu da söyleyeyim. Çünkü RSI de çok düşmemiş. Yani çok garip bir yerden destek almış. 30'a kadar inseymiş diyeceğim ama. Yani RSI'nin ikili dip yapması hoşuma gitti. 1, 2. Fiyat da iki dip yapmış ama yine de dediğim gibi 17.56 altında bir zararına satıp beklemek lazım. İdealist var. İdealist'te trend aşağı devam. Temizleyelim. Kaçı görmüş? 4.55'i, 4.85'i görmüş pardon. Yani RSI bayağı dipleri görmüş. Orada bir kazandırmış kısa vade ama fiyat yine aynı yere gelmiş. Şuraya bir destek vereceğim. 6 stop arkadaşlar. Denemek isteyenler için. 1.66 6 zarar satışı. Ama trend aşağı. Trendin yukarı dönmesi için 2.10'un üstü lazım diyor indikatör. 1.66'ya dikkat edelim. 6 çünkü boşluk, bayağı bir boşluk. Geçelim. Diptekilere bakalım. 4 tane. Diptekiler listesi değişti fark ettiysen. Acaba diğerleri prim mi yaptı? G-Wind çıkıyordu. Birkaç hisse vardı, unuttum ya. Aydem vardı. Bir 4 tane bir şey vardı. Unlu vardı galiba. Listeye girmediğine göre onlar yükselmiş olabilir. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arzum. Arzum bir ara yine listeye giriyordu. Desteği kırmış, stop olmuş. Artık buna destek kullanmayacağım bu tarz hisselere. RSI gerçekten tam alım yerinde aslında. Yani şimdiye kadar tarihi dibine gelmiş. Yani çok çok olmadı Arzum çıkalı da. Ben yine indikatöre göre bakın, indikatör hiç yeşil yakmamış fark ettiyseniz. Üstüne atmış ama yeşil yakmamış hala. İndikatöre göre devam edelim. 17.85'in altında olduğu sürece bekle, elleşme diyor. 17.85. Evet, o civarda. Kütahya Şeker Fabrikası var. Yeni, hayırlı olsun. Bunda RSI oluşmamış ama şu 4 saatliğe bakayım. Onda da yok. Saatliğe bakalım. Saatte sat konumunda.
Bakalım 18.45'in altında olduğu sürece sıkıntılı diyor. 18.45'in altında elleşme diyor. Ama günlükte bir açılması lazım. Birkaç hafta bir geçsin. Daha 2 gün olmuş. Matrix var arkadaşlar. Burada ne yaptı? Kaç tavan yapacaktı bu? Bir ara bayağı bir Matrix'e talep vardı. Gerçekten 10 tavan diyorlardı ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tavan yapmış. Fena değil. Şu halka arzı olduğu yere gelmiş arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Şöyle 30-60'ın altı stop arkadaşlar. 30-60. 30-80 ile açılış yapmış. 30-60'ı yani belki ben bunu denerdim arkadaşlar. Yani ben bunu alır mıydım diye soracağım diyordum da hep unutuyorum. Bunu deneyebilirdim ama 30-60'ın altında kesin stop olurdum. Yani 50 kuruşluk bir fark var. Onun için denenebilir. Çünkü halka arz olduğu yerin tam noktasında belki buradan dönme ihtimali olabilir. Sadece dezavantajı şu RSI 30'a inmemiş. Onu pek beğenmedim. Ya da 30'lardan tepki verebilir. Ama 30'a inmesi için 30-60'ı kırması lazım. RSI'nin şu alttaki çizgi 30, üstteki 70. 30 bölgesi alım yeri için güzel, 70'te satış için güzel yerler. Kısa vadeciler için yani. Ama indikatöre göre hareket edeceğim diyorsanız da 33.5'un altında sıkıntılı diyor. 33.5'un üstüne atması lazım diyor. Bakın hiç al vermemiş. Uzun zamandan beri. Hatta hiç vermemiş. Durum bu. Ziraata bakalım. Yani pek hareket etmiyor arkadaşlar ama indikatör al konumunda. 1.59 üstünde olduğu sürece zaten pek bir hareketi yok. Devam diyor ama gördüğünüz gibi buna pek bir şey diyemeyeceğim. Daha önce 1.67'yi görmüş arkadaşlar. Neredeyse hiç hareket etmiyor. İlginç bir kağıt. Hacimsiz yani. Hacim hiç yok. Belki talep olan bir kağıt değil. Değiştirelim arkadaşlar. 20 dakika oldu. Hızlıca bitirebilirsem. 52 hafta en yükseklerine bakalım arkadaşlar. Yani son bir senenin 7 tane. Başkent, Biotrend, Bilici, Cante, Doğup, Dogup, MetTR, Mondi, OLMK. Bunlara dikkat edelim. Bunlar biraz primlenmiş demek. 52 hafta en düşüğü de hani biraz daha fiyatı düşmüş. Belki bir şeyler yapabilir. Adese, Arzum, Kütahya, Matrix yine çıkmıştı bunlar diptekilerde. Petun'da Adese var ek olarak diptekilere. Yeni aylık zirvede bunlar da biraz daha kısa vade için belki alsat. Hani aylık zirve biraz primlenmiş demek bunlar. Şöyle göstere göstere gideyim. Videoyu da yavaş yavaş bitirmek istiyorum da. Yeni aylık dip 58 tane biraz fazla çıktı. Bunlar da belki kısa vadede bir hareket olma ihtimali olabilir. Çok kısa vade aylık dip olduğu için.
Bu şekilde devam ediyor. Pardon, Turkcell'den sonra şöyle bir hızlandım. Tekrar yavaşlayayım. Bu kadar. Başka ne var? Fazla alınmışlara dikkat etmek lazım. Satış gelebilir. Yine bunlar. Yine benzer şeyler çıktı. Fazla satılmışlarda 17 tane var. Yine ADS var, Arzum var. Unlu var. İlginç. Başka bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Oraya da beklerim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Eğer abone olup zil butonuna da basarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bunları düzenli yapıyorum. Sinyal veren ve ucuz hisseler hafta sonu atmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.